Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun, emeklilerin mevcut maaşlarıyla yaşam koşullarını karşılamakta zorlandığını belirterek, maaşlara ek zam yapılması gerektiğini vurguladı. Erdursun, emekli maaşlarına refah payı eklenmesi gerektiğini düşünüyorum ancak bu gerçekleşmedi. Maaşlar giderek daha da eriyor. Mevcut hesaplama sistemi gözden geçirilmeli ve intibak düzenlemesi gibi kalıcı çözümler üretilmelidir dedi. Erdursun, iki bin yirmi üç yılında yerel seçimler öncesinde yapılan düzenlemeyi hatırlatarak, benzer bir adımın bu yıl atılıp atılmayacağının belirsiz olduğunu belirtti. Ancak emeklilerin büyük bir beklenti içinde olduğuna dikkat çeken Erdursun, seçim öncesi düzenlemenin maaşlar üzerindeki etkisinin sınırlı kaldığını ifade etti. Mevcut ekonomik koşullarda emeklilerin maaşlarının giderek değer kaybettiğini belirten Erdursun, emekli maaşlarının değeri düşüyor. Refah payı eklenmediği gibi düzenlemeler kök maaş üzerinde yapılmıyor. Bu nedenle emekliler, enflasyon karşısında korunmasız kalıyor ifadelerini kullandı. Uzmanlar, intibak düzenlemesi gibi kalıcı çözümlerin gerekliliğine işaret ediyor. Erdursun, kök maaşlar üzerindeki dengesizliklerin giderilmesi gerektiğini vurgularken, mevcut maaş hesaplama sisteminin de adaletsiz olduğunu ifade etti. Ocak ayında yapılması planlanan maaş artışlarının yeterli olup olmayacağı belirsizliğini korurken, emeklilerin beklentileri artıyor. Erdursun, yerel seçimler öncesinde bir düzenleme yapıldı. Bu yılda benzer bir adım atılır mı bilmiyoruz. Ancak emekliler büyük bir beklenti içinde diyerek, umutların refah payı ve intibak düzenlemesinde olduğunu ifade etti. Son dönemde emekliler arasında zam beklentisi ve tartışmalar gündemin en önemli konuları arasında yer alıyor. Asgari ücrete yapılan yüzde otuzluk zammın ardından emekliler de benzer bir oranın kendi maaşlarına yansıtılmasını talep ediyor. Ancak emekli maaşlarına yapılacak zamların belirlenmesinde enflasyon farkı temel ölçüt olarak kullanılıyor. Bilindiği gibi emekli maaşlarına yapılacak zam oranları son altı aylık enflasyon rakamları dikkate alınarak hesaplanıyor. Zaman zaman bu oranlara refah payı da ekleniyor. Ancak iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısında enflasyonun yüzde yirminin altında kalması üzerine emeklilere seyyanen zam formülü gündeme geldi. Hükümete yakın kaynaklardan edinilen bilgilere göre enflasyon farkına seyyanen zam eklenerek maaş artış oranının yüzde yirmiye tamamlanması planlanıyor. Böylelikle düşük maaş alan emekliler için ek bir iyileştirme yapılması hedefleniyor. Memur emeklileri için de benzer bir uygulama söz konusu. Enflasyon farkına ek olarak yapılacak seyyanen zam ile memur emeklilerinin maaş artış oranının yüzde on beşe tamamlanması bekleniyor. iki bin yirmi beş yılı içinde hem emekliler hem de memurlar için Temmuz ayında bir zam daha yapılması öngörülüyor. Bu zamlarla birlikte maaş artışlarının kümülatif olarak yüzde otuza ulaşması hedefleniyor.
Böylelikle hükümetin işçiler, memurlar ve emekliler için maaş artışlarında daha dengeli bir yaklaşım sergilemesi bekleniyor. Tüm bu tahminler ve düzenlemelerle ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Uzmanlar, resmi açıklamalar yapılmadan kesin rakamların belirlenmesinin mümkün olmadığını ifade ediyor. Emekliler ise Ocak ayında yapılacak zamla birlikte yaşam standartlarının bir nebze de olsa iyileştirilmesini umut ediyor. TÜİK'in altı aylık enflasyon verilerini açıklamasıyla milyonlarca emeklinin maaş zam oranı netleşti. Ancak enflasyona bağlı artışın yanı sıra refah payı ve seyyanen zam beklentileri de gündemdeki sıcaklığını koruyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, bu konuda önemli açıklamalarda bulunarak Ocak ayı içerisinde kapsamlı bir düzenleme yapılacağının sinyalini verdi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, asgari emekli maaşı konusunda yapılacak çalışmaları değerlendirirken, diğer ücretler artarken asgari maaşı olduğu gibi tutmak doğru olmaz. Ocak ayında bu düzenleme tamamlanacaktır ifadelerini kullandı. Bu açıklama, asgari maaşın artırılacağına dair emekliler arasında umut yarattı. Hükümetin gündeminde yer alan bir diğer önemli konu ise intibak düzenlemesi. Farklı yıllarda emekli olanlar arasındaki maaş farklarını gidermeyi amaçlayan bu düzenleme, uzun süredir emeklilerin talepleri arasında bulunuyordu. Yeni sistem, maaşların güncel ekonomik verilere göre düzenlenmesini sağlayacak. Yılmaz, yeni sistemde TÜİK tarafından açıklanan tüketici fiyat endeksi, TÜFE ve gayri safi yurt içi hasıla, G S İ H, büyüme hızının yüzde yüzünün dikkate alınacağını belirtti. Bu katsayı, maaşların enflasyon ve ekonomik büyümeye uygun şekilde güncellenmesini sağlayacak. Böylelikle emeklilerin maaşları, ekonomik koşullara daha uyumlu hale getirilecek. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz'ın açıklamaları, Ocak ayını emekliler için kritik bir döneme dönüştürdü. Hem asgari emekli maaşı hem de intibak zammı gibi düzenlemelerin Ocak ayında sonuçlandırılacağı belirtiliyor. Yapılacak düzenlemelerin emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmesi bekleniyor. Tüm bu çalışmalar emekliler arasında umut yaratırken, resmi açıklamaların gelmesiyle birlikte detayların daha net bir şekilde ortaya çıkacağı öngörülüyor. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun, emekli maaşları ile ilgili kritik açıklamalarda bulunarak, emeklilerin mevcut maaşlarıyla yaşam standartlarını karşılamakta zorlandığını belirtti. Erdursun, maaşların giderek eridiğini ve mevcut ekonomik koşullara uyum sağlanması için refah payı ile intibak düzenlemelerinin artık kaçınılmaz hale geldiğini vurguladı. Erdursun, emekli maaşlarına refah payı eklenmesinin büyük bir ihtiyaç olduğunu, ancak bunun halen gerçekleşmediğini söyledi. Maaşlar enflasyon karşısında eriyor. Emekliler giderek artan geçim sıkıntısıyla karşı karşıya kalıyor. Bu durumun düzeltilmesi için yalnızca zam değil, aynı zamanda maaş sisteminin kökten ele alınması gerekiyor ifadelerini kullandı. Erdursun, geçtiğimiz yıl yerel seçimler öncesinde emekli maaşlarında yapılan düzenlemeyi hatırlatarak benzer bir adım bu yıl atılır mı bilmiyoruz. Ancak emekliler büyük bir beklenti içinde dedi.
Erdursun'un bu değerlendirmesi, hükümetin seçim dönemlerinde emeklilere yönelik düzenlemeler yapma eğilimine atıfta bulunuyor. Maaşlar arasındaki adaletsizliğin giderilmesi için intibak düzenlemesinin gerekliliğine işaret eden Erdursun, farklı dönemlerde emekli olanlar arasında ciddi maaş farklılıkları var. Bu adaletsizlik kalıcı çözümlerle giderilmeli diye konuştu. Ayrıca mevcut hesaplama sisteminin de gözden geçirilmesi gerektiğini vurguladı. Erdursun'un açıklamaları, emekliler arasında büyüyen beklenti ve umudu yansıtıyor. Refah payı ve intibak düzenlemesinin hayata geçirilmesi, emekli maaşlarının ekonomik koşullara uygun hale getirilmesinde önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Sonuç olarak, emeklilerin yaşam koşullarını iyileştirmek için yapılacak yapısal reformlar, hükümetin öncelikli gündem maddelerinden biri olmalı. Erdursun'un vurguladığı gibi, bu konuların ele alınmaması halinde emeklilerin tepkilerinin artması kaçınılmaz görünüyor. iki bin yirmi beş yılı için asgari ücretin yirmi iki bin yüz dört Türk Lirası olarak belirlenmesiyle birlikte emekli maaşlarına yapılacak zam oranı kamuoyunda merakla bekleniyordu. Ancak TÜİK tarafından açıklanan enflasyon oranına bağlı olarak belirlenen zam oranı, emekliler arasında büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Bu konuda önemli bir tepki, Türkiye Emekliler Derneği Batman Şube Başkanı ve Genel Merkez Denetleme Kurulu Başkanı Hüseyin Ekmen'den geldi. Başkan Hüseyin Ekmen, emeklilerin mevcut maaşlarıyla insanca bir yaşam sürdüremediğini belirterek, bu durumun sosyal devlet ilkelerine ve emeğin karşılığını verme anlayışına aykırı olduğunu vurguladı. Ekmen, açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Ülkemizde emekliler, uzun yıllar boyunca çalışarak ve sigorta primi ödeyerek bu günlere geldiler. Ancak ne yazık ki pek çok emekli, mevcut maaşlarıyla insanca bir yaşam sürdürebilecek bir ekonomik düzeye erişemiyor. Bu durum, hem sosyal devlet anlayışına hem de emeğin karşılığını verme ilkesine aykırıdır. Başkan Ekmen, beş bin beş yüz on sayılı kanunun gelir ve aylıkların düzeltilmesi ve yükseltilmesine ilişkin elli beşinci maddesinin değiştirilmesi gerektiğini ifade etti. Emeklilerin hak ettikleri yaşam standartlarına ulaşabilmesi için yalnızca enflasyon oranına bağlı zamlarla yetinilmemesi gerektiğini söyledi. Ekmen, emeklilere seyyanen zam yapılmasının önemine dikkat çekerek şu önerilerde bulundu. Seyyanen zamların yalnızca enflasyon oranıyla sınırlı kalmaması gerektiği, emeklilerin büyüyen ekonomiden ve artan milli gelirden pay almasının sağlanması gerektiği. Bu düzenlemelerin yalnızca emeklilerin yaşam kalitesini artırmakla kalmayıp, toplumsal refahın daha adil bir şekilde dağıtılmasına katkı sağlayacağı. Hüseyin Ekmen, açıklamalarında sosyal adalet ve refahın dengeli dağılımının önemini vurguladı. Emeklilere yapılacak kalıcı düzenlemelerin sadece bireysel bir iyileştirme değil, toplumun genel huzuru ve adaleti açısından da elzem olduğunu belirtti. Sonuç olarak, emekli maaşlarına yönelik tartışmalar sürerken, Türkiye Emekliler Derneği'nin çağrıları ve çözüm önerileri, emeklilerin ekonomik koşullarını iyileştirme yolunda önemli bir rehber niteliği taşıyor. Ekmen'in ifadeleri, emekliler için daha sürdürülebilir bir ekonomik düzenin oluşturulması gerektiği yönündeki beklentileri güçlü bir şekilde ortaya koyuyor.